Neredesin Ertan?
Vay! Hayırdır Cüneyt Arkın? Bu saatte nereye?
Lan bak yaklaşmayın, vallahi ikiye ayırırım sizi ha.
Sen bence benim odunumun tadına bakmak istiyorsan.
Ulan oğlum siz hiç uyumaz mısınız lan? Koca götlü penguenler.
Lan oğlum! Lan oğlum bu bizim vitaminsiz.
Vur. Vur kafasına vur, bedene zarar verme. Belki o zaman bir şeye yarar.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ulan sizi yaşatmayacağım lan. Hadi davranın lan bre bedensizler.
Kaç Volkan! Koş ulan penguen!
Bekle!
Karıyı kurtaracağım da ne olacak? Gidecek ipnenin birini bulacak. Ben de nikahına gidip takım elbiseyle ağlayacağım.
Götün yemez sanıyordum ama geldin. altı yüz yıldır bu anı bekliyordum. Hoş geldin Kara Fuat.
Altı yüz mü? Altı, o kadar oldu mu ya? Kenan abi aklına sıçayım ya. Verdin gazı bana, soktun beni havaya. Şimdi ben ne bok yiyeceğim?
Ne konuşuyorsun lan kendi kendine geri zekalı?
Efendim makyaj biraz fazla abartılı olmuş. Siz de beni Kara Fuat'a benzettiniz.
Kes lan sesini. Saatlerce seni dinleyecek değilim. Anderson, Sebastian!
Biz de seninle iyice karı koca gibi olduk ha. Bir türlü ayrılamıyoruz. Tipsiz.
Anderson.
Sana diyor lan Keko.
Yürü git lan. Ben Sebastian'ım, Anderson sensin.
Şanslı piç.
Kara Fuat, sana olan kinim neden biliyor musun?
Nereden bileyim, daha dün tanıştık.
Bırak lan salağa yatmayı, adi herif. Bir de bana kötü derler.
Benim günahım ne beyim? Bir bıyık taktım diye ağzıma sıçtın.
Senin günahın mı ne? Ulan İzabel'i aldın anladık. Hadi dedik gönül bu. Akada konar sana da. Ebe ırz düşmanı. Hadi kıza kaydın. Niye herkese anlatıyorsun? Bizim de bir erkeklik gururumuz var değil mi? Aynı şeyi sana yapsam hoşuna gider mi? Anderson aç şu tabutu.
Bırak kızı da erkek erkeğe dövüşelim.
Ne biçim konuşursa ulan şimdi hepimizin ağzına sıçacak.
Karışma sen Sebastian. Erkek erkeğe mi dövüşelim? Gel gel. Gel.
Bana Kara Fuat derler.
Ne yapıyorsun lan? Spastik.
Çok sinirlendim şu an ben.
Ee, çok korktum amına koyayım.
Genç! Senin ilacın tribünde demiştim. Kardeşlerin seni asla terk etmez.
Anderson, Sebastian yakalayın şunları.
Vallahi biz pengueniz. Git kendin yakala lan.
Terbiyesizler.
Lavuk bu mu lan?
Arkadaşlar ben takım tutmuyorum. Beyler derbi haftası mı? Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben takım tutmuyorum.
Allah!
Bundan sonra sana ne dememi istersin? Sebo mu diyeyim, Fuat mı?
Canım aşkım benim. İstersen bana vitaminsiz de.
Ne aşkı lan? Koynumuzda ırz düşmanı beslemişiz. Kendine gel Sebo.
Çekilin lan! Çekilin!
Kalabalığın arasına giren Sebo, Vlad'ın olmadığını görünce önce çok şaşırdı. Ama sonra da hayatındaki en büyük sevgiyi duyduğu tribün dostlarının arasında Demet'e ve geçmişe sünger çekti.
Seni bulduğumda yirmi yedi yaşındaydın. Sünnet bile olmamıştın. Sayemde sünnet oldun. Hem de Orta Doğu'da seni tanımayan Arap kalmadı. Kuveyt'te bile anket yapmışlar. Behlül mü, Abbas mı? Açık ara birinci çıkmışsın. Number ten olmuşsun.
Bilseler El Abbas'ın sünnetsiz çingen cevat olduğunu oyarlar bizi annem.
Ya haklısın Kenan abi de ben bu gavurlarla oynamak istemiyorum. Kompleks geliyor bana.
Bak yavrum, bu filmde çok internasyonel bir hikaye çekeceğiz. Filmimizin adı Al Cevat'ı içine, geçir Sarkozy piçine. Artık hedef Avrupa. Almanı, Fransızı şok olacak annem. Kenan abin çıtasını çok yükseltti. Gavur dediklerin çok profesyonel. Çok para verdim. Bir sürü para verdim. Bak nasıl çalışıyorlar. Tanıştın mı? Skilaçi ve son bombam Kaiser.
Ha, ich bin Kaiser.
Ben de Cevat. Ya abi ben nasıl konuşacağım anlatacağım bunlarla ya? Hep Almanca duyunca ben bu tuhaf oluyorum. Tutamıyorum kendimi.
Sen de kendini bir tut artık be. Merhaba desek foş. Ne oluyor? Star oldun. Hala beş tekrar çektiriyorsun bana. Zaten dublaj yapacağım.
E bunun dublajı mı olur be Kenan abi?
Kenan Bey, telefonda görüşmüştük ya bir iş için.
Kardeşim, size kim diyor kostümle gelin diye? Ben Fransız istedim. Sen ne kıyafet giyip gelmişsin? Al şunu giy. Ben işi anlatacağım sana içeride.